يا أمتي فاستبشري مهما تكاثرت الجراح والله مولانا ولا مولى لهم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehci ve men ittaba'u bi ihsani ila yevmiddin. Amma ba'd. Bugünkü nasihatim bir soru üzerinden olacak abiler. Soru şu ki Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı nasıl edepli olabiliriz? Rabbimize karşı nasıl edepli olabiliriz? Bizler bu konuya, bizler bu sorunun cevabına çok muhtacız. Maliklerin maliki, yerlerin ve göklerin cebbarı olan, bizleri yoktan var eden, yaratan, bizleri rızıklandıran, bizleri öldüren, sonra tekrar diriltecek olan Rabbimize karşı ne kadar edepliyiz? Alemlerin Rabbine karşı ne kadar edepliyiz? Abiler son günlere yaklaştık. Bayrama çok az kaldı. Belki Kadir Gecesi'ne ulaştık. Belki onu kaçırdık. Belki daha ulaşamadık. Ben onun için böyle bir konu seçtim. Çünkü ben birçoğumuzun insanlara karşı, yani yaratılmış olan, yaratanın yerine yaratılmış olan insanlara karşı çok fazla edepli olduğunu, onlardan çok fazla sakındığını, onlara çok fazla saygı gösterdiğini ama yaratanı olan, kendisini yoktan var eden Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı edepli olmadığını, ondan sakınmadığını, ona hakkıyla saygı göstermediğini fark ettim. Subhanallah abiler, yaratıcımız bizi yoktan var eden Allah Subhanahu ve Teala karşı yaratılmışlara gösterdiğimizden daha az bir edep gösteriyoruz Rabbimize. Yaratandan daha az bir şekilde yaratılanlara ihtiram gösteriyoruz abiler. Bir kulun dünyadaki çakma liderlere, çakma meliklere karşı çok fazla edepli olması onun için çok büyük bir tehlike ve çok büyük bir musibettir abiler. Bu tür insanlar üst düzey biriyle görüşmeye gidecekleri zaman şunu görürüz abiler. Hemen çok güzel bir şekilde giyinir, hazırlanır, ne yapacağını bilemez. En güzel ahlaklara, temiz temiz iyi bir insan olmaya özen gösterir, gayret gösterir. Niye? Üst düzey biriyle görüşecek diye. Bu dava, bu dünyada sahte melikler, biliyorsunuz abiler, bu dünyadaki sahte melikler veyahut da sözde krallar, sözde emirler hepsi fanidir, ölümlüdür. Bizler biliyoruz ki Allah Azze ve Celle onları da bizleri de tiksindiğimiz bir damla meniden yarattı.
Ve abiler, biz biliyoruz ki Allah'tan daha fazla saygı gösterdiğimiz, edep gösterdiğimiz o melekler bile mideleri, bedenleri pislik dolu. Karınları, vücutları pislik dolu. Ve Allah Azze ve Celle onların canlarını kabzettiğinde, onlar öldüklerinde cesetleri pislik bir leş olacak. Ölecekler. Ama ölümsüz olan, baki olan Rabbimize en fazla saygı gösterilmesi, edep duyulması gereken Rabbimizdir. Böyle olmasına rağmen birçok insanın, birçok kişinin Allah Azze ve Celle gerektiği gibi hakkıyla edep duymadığını, saygı göstermediğini görüyoruz. Eğer ki bir insan üst düzey biriyle görüşmeye gideceği zaman subhanallah görüyoruz nasıl da konuşacaklarını, nasıl konuşacağını, neler söyleyeceğini, nasıl oturacağını, nasıl kalkacağını, bunları çok çok ince bir şekilde düşünüyor, çok çok ince bir şekilde hesaplıyor. Ama alemlerin Rabbine gelince, subhanallah kendisini yaratan Rabbimize gelince o kadar önem göstermediğini, o kadar dikkat etmediğini, bu kadar hassas hassas davranmadığını görüyoruz. Peki abiler, aynı kişi Allah Azze ve Celle'ye karşı nasıl edepli olacağına dair bu kadar önem göstermiş mi, bu kadar hassas olmuş mu? Bunu nereden anlayacağız? Bakın abiler, bu konuyla ilgili üç şey anlatacağım. Çünkü bazı insanlar bu soruyu soracaktır. Biz Allah'a karşı nasıl edepli olabiliriz? Onun için gereken cevaplardan ben sadece üçünü sayabileceğim. Birinci olarak Allah Subhanahu ve Teala'dan gelen bütün haberlere, yani emirlere ve nehilere, Allah Azze ve Celle'nin emirlerinin hepsini doğrulayarak karşılamalıyız. Onları itiraz etmeden doğrulayarak karşılamalıyız. Bize Allah Subhanahu ve Teala'dan veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir haber geldiğinde ne olursa olsun onu doğrulamamız lazım. Yani ne olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin emrine itaat etmemiz lazım. Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik dememiz lazım. Bunun yanında hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt duymamamız lazım abiler. Örnek veriyorum abiler, ahiretle ilgili bir ayetle karşılaştığımızda, sıratla ilgili, mizanla ilgili bir ayetle karşılaştığımızda bunun nasıl olacağıyla ilgili tereddüt değil de Allah Azze ve Celle'nin emirlerine karşı, Allah Azze ve Celle'nin bu anlattıklarına karşı tam bir teslimiyetle saygı duymalı. Tamam, işittik, itaat ettik demeliyiz. Hiçbir tereddüt, hiçbir şüphe içinde olmamalıyız. Bizler Allah Azze ve Celle'den gelen bütün emirleri doğrulamak zorundayız. Allah Azze ve Celle geçmiş ümmetlerden bahsetmiştir mesela kitabında. Veya Allah Azze ve Celle ahiretten, kıyamet sahnelerinden bahsetmiştir. Bizler bunların acaba nasıl olacak, nasıl bitecek, böyle bir şey olur mu? Güneş nasıl yaklaştırılacak, yıldızlar nasıl, denizler nasıl fokurdayacak? Biz bunları değil abiler. Biz Allah Azze ve Celle'nin emrinde galip olduğunu iyi bileceğiz. Bizler buna teslim olacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tuba'nın cennette bir ağaç olduğunu ve gölgesinin yürüyen bir kişinin 100 senede gölgesinden çıkamayacağını anlatıyor.
Yani subhanallah, aklımıza vurduğumuz zaman 100 senelik bir ağacın 100 senelik gölgesi olur mu uzunluğu? Yani biz böyle düşünemeyiz abiler. Bizler Allah'ın ve Resulünün bize anlatmış oldukları, bize emretmiş oldukları, bizleri sakındırmış oldukları şeylere ittiba etmek zorundayız. Bağlanmak zorundayız. Kabul etmek zorundayız. Tereddüt ve şüpheye yer yok. Zaten bunlar Allah Azze ve Celle bunları bize bildirmesi Rabbimizin bir imtihanı gereğidir. Allah Azze ve Celle bizleri imtihan etmek için böyle yapmıştır. Acaba doğrulayanlardan mı olacağız yoksa yalanlayanlardan mı olacağız? Allah Azze ve Celle bunların hepsini bir imtihan vesilesi olarak yaratmıştır. Allah Subhanahu ve Teala'ya edepli olmanın ikinci yolu ise abiler, Allah Azze ve Celle'nin emrettiklerine karşı, onları emrettiklerini uygulamaya karşı gayretkar olmaktır. Allah Azze ve Celle'nin emrettiklerini uygulamaya karşı gayretkar olmalıdır. Değerli Müslümanlar, bizler adeta Allah Azze ve Celle'nin emrettiklerine karşı bir kör gibi olmalıyız. Bir ama gibi olmalıyız. Düşünün, görmeyen bir insan, ama olan bir insan düşmemek için sürekli insanların sağa dön, sola dön, düz git, ayağını at, ayağını kaldır, yürümeye devam et, dur araba geçiyor. Bu şekil komutlarına uymak zorundadır. Neden? Çünkü önünü görmüyor. Uymazsa ne olur? Düşer, kendisine zarar gelir. Bundan korktuğu için kendisine komut veren bir insana tereddütsüz bir şekilde itaat eder. Biz Müslümanlar da Allah Azze ve Celle'ye kör, ama bir şekilde itaat etmek zorundayız. Niye? Düşmeyelim, başımıza bir sıkıntı gelmesin. Allah Azze ve Celle yürü mü dedi, yürüyeceğiz. Allah Azze ve Celle dur mu dedi, duracağız. Allah Azze ve Celle çalış mı dedi, çalışacağız. Niye? Başımıza bir sıkıntı gelmesin, düşmeyelim diye. Günümüzde insanlar abiler Allah Azze ve Celle'ye kör oluyorlar abiler. Ama Allah Subhanahu ve Teala'ya edep, Allah Azze ve Celle'ye yakışır bir edeple değil, Allah'ın yaratmış olduğu kullara karşı bir edeple kör oluyorlar. Onlar öylesine, insanlar öylesine itaat ediyorlar, öylesine taat ediyorlar ki Allah Azze ve Celle'yi unutuyorlar. Allah Subhanahu ve Teala'ya yapılması gereken edebi, gösterilmesi gereken edebi göstermiyorlar. Örnek olarak bir kişi doktora gittiği zaman doktor onun hastalığını teşhis ediyor ve ona hap veriyor. 8 saatte bir bu hapı kullan veyahut da günde bir defa bu hapı kullan diyor. Hep Müslümanlar da dahil hiç kimse kalkıp doktora şunu demiyor. Ya doktor işte 7 saatte bir kullansam veya 10 saatte bir kullansam ya da açken değil de tokken içsem bu ilacı ne olur ki? Kimse bunu söylemiyor. Kayıtsız şartsız bir şekilde doktorun bu söylediğini neden itaat ediyorsun diye sorduğumuzda mesela hasta olan kardeşlere, ya kardeş doktor ilimli, benden daha hikmetli, ben mi ondan daha iyi bileceğim diyor. Ben mi ondan daha iyi bileceğim diyor. Bir de şunu söylüyor yani subhanallah, doktorun söylediklerine uymayacağız mı? Nasıl şifayı nereden, hangi vesileyle arayacağız diyorlar.
Peki biz onlara sorsak abiler, subhanallah bu kişilerin, doktorların onlara söylemiş oldukları şeylerin saati saatine, subhanallah milimine santimine nasıl da dikkat ettiklerini, hassas olduklarını görüyoruz. Biz onlara sorsak peki neden? Bize derler kardeşlerim, bize derler ki o doktorlar bizden daha iyi biliyor. Bizden daha hikmetliler, bizden daha çok okumuşlar, bizden daha iyi biliyorlar. Peki biz onlara deriz ki tamam doğru. Doktorların söylemiş olduklarına itaat et, uy. Şifa bulmak için vesileler ara. Peki Allah Azze ve Celle, seni yaratan Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerine bu kadar hassas davranıyor musun? Seni yaratan Allah Azze ve Celle sana bazı emirlerde bulunmuş, bazı nehilerde bulunmuş. Bu kadar hassas mısın? Yok yok abiler. Bizler bu kadar hassas değiliz. Hastalandığımızda şifa aradığımız kadar doktorların vermiş olduğu ilaçlara göstermiş olduğumuz hassasiyet kadar Allah Azze ve Celle'nin emrettiklerine karşı hassas değiliz. Bizlerin edebin ne demek olduğunu çok iyi bilmemiz lazım abiler. Tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı gibi. Hani sahabeler Allah Azze ve Celle'den veya Resulullah'tan bir emir işittiklerinde kayıtsız ve şartsız bir şekilde semi'na ve ata'na dediler. İşittik ve itaat ettik dediler. Bitti. Bu dinin başı, ortası, sonu her yeri ibadettir abiler. Kur'an'da başından sonuna kadar, Resulullah'ın sünnetinde başından sonuna kadar her yeri itaatle doldur abiler. Ama Allah'a, Resulüne ve bu çerçevede, bu minvalde belirlenmiş ulul emre. Bakın abiler, bir adam pijamalarıyla Rabbinin huzurunda durabiliyor. Bir adam pijamalarıyla Rabbinin huzurunda durabiliyor. Ve Rabbine karşı edepten bahsediyor. Allah'ı ve Resulünü sevdiğinden bahsediyor. Allah'a ve Resulünü arzuladığından, Allah ve Resulünü görmek istediğinden bahsediyor. Ama edepten biraz uzaklaşmışız. Edep böyle değildir abiler. Edep teslimiyettir. Edep Allah'a ve Resulüne teslim olmaktır. Üçüncü ve son olarak edepli olmak isteyen kullar için şunu bilmesi gerekir ki abiler, Rabbinin yazmış olduğu kadere teslim olması lazım. Kadere teslim olması, rıza göstermesi lazım. Ey edepli olmayı isteyen kardeşler, Allah'ın sana yazdığı hükmü geldiğinde veya bir musibete, imtihana maruz kaldığında sürekli Rabbinin hükmüne razı olmak zorundasın. Eğer böyle yaparsan edepli olursun. Eğer böyle yaparsan edepli olursun. Bir örnek vermek istiyorum abiler. Bir şahıs olsun, bize her ay aralıksız bir şekilde 20 milyar 20 bin Türk lirası para versin. Ve hiçbir karşılık beklemesin. Hiçbir karşılık beklemesin. Yalnızca bazı gecelerde gece 2'de bizi arasın. Kardeş işte şuraya gider misin? Şu işi yapar mısın? Şunu halleder misin desin. Bizler ne yaparız? Seve seve bu işi yaparız değil mi? Hiç gocunmadan, hiç üşenmeden bu işi yerine getiririz.
Neden? Çünkü sorduğumuz zaman neden böyle? Çünkü o bana 20 milyar maaş veriyor kardeş. Her ay karşılıksız bir şekilde 20 milyar bana maaş veriyor. Bu nimetin şükrünü yerine getirmek için ben hiçbir sıkıntı duymadan gece gündüz hiç fark etmez onun dediğini yaparım, onun ihtiyacını gideririm diye cevap veririz. Soruyorum peki abiler. Allah subhanahu teala bana, bize, sana ey Müslüman sana bu kadar nimet vermişken düşünme, yani bu sorunun cevabını düşünme. Allah Azze ve Celle'nin bizlere ne kadar nimet verdiğini düşünme. Rabbimiz Tebareke ve Teala İbrahim Suresi 34. ayette diyor ya, eğer Allah'ın sizin üzerindeki nimetlerini saymaya kalkarsanız sayamazsınız. Kalkışmayın, buna kalkışmayın. Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri saymaya kalkışmayın. Allah Azze ve Celle gece, gündüz, aralıksız bir şekilde bizi nimetlendiriyor. Yani değil 20 milyar, dünyayla paha biçilemez bir şekilde Rabbimiz bizi rızıklandırıyor. Bazı insanlar Allah Azze ve Celle'nin onun kaderine yazmış olduğu sıkıntı, musibet başına geldiğinde razı olmadığını, itiraz ettiğini, kızdığını görüyoruz. Bu nedir biliyor musunuz abiler? Bu okulun Allah Azze ve Celle'nin ona yazmış olduğu kadere razı olmadığını, bu okulun Allah Azze ve Celle'ye karşı edepli olmadığını gösterir. Allah Subhanahu ve Teala'nın kaderimize yazmış olduklarını yerine getirmek, razı olmak, memnun olmak, Allah'ım ben senin benim hakkımda yazdıklarına razı oldum demek, teslim oldum demek edeptir. Edep teslimiyettir. İnşallah teslim olan edepli kullardan oluruz. Allah Azze ve Celle Subhanallah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini aktarıp bitireyim abiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki müminin, yani Müslümanın işi ne acayiptir, ne gariptir. Allah Azze ve Celle onun başına bir musibet isabet etse sabredecek. Allah Azze ve Celle onu hayra, bu onun için hayır olur. Allah Azze ve Celle bunu onun için hayra çevirir. Onun başına bir hayır, bir güzellik isabet ettiğinde o şükredecek. Allah Azze ve Celle bunu onun için hayra çevirecek. Allah Azze ve Celle bunu onun için hayır olarak yazacak. Bakın abiler, Allah Azze ve Celle'ye karşı edepli olmanın yollarını arayın. Allah Azze ve Celle'ye karşı edepli olmanın yolunu arayın. Bugün değer verdiğimiz bir insanın karşısında yapmaya haya ettiğimiz şeyleri Rabbimizin huzurunda yapmaya haya etmiyoruz. Belki o saygı gösterdiğimiz insan duvarın arkasını görmez, konuştuklarımızı görmez, şu kalbimizden geçirdiklerimizi görmez, zihnimizden hayal ettiklerimizi bilmez. Ama alemlerin Rabbi olan Allah, alimul gaybi ve şehade. Bilinen ve bilinmeyen her şeyin ilmi Allah'a aittir.
Allah böyle bir Rabbe karşı edepli olmak zorundayız. Böyle bir Rabbe karşı saygılı olmak zorundayız. Herkes Rabbine karşı edepli olsun. Allah Subhanahu Teala bize hayatımıza geçireceğimiz bir edep versin. Rabbimiz yapmış olduğumuz bu ibadetleri, bu ayda yapmış olduğumuz bu ibadetleri benden ve sizden, bütün Müslümanlardan kabul etsin. Bu ayda bağışlanmış bir şekilde çıkmayı ve devamını getirmeyi bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle bu dine malını feda eden, bu din için malını feda eden bütün Müslümanların malına bereket versin. Allah Subhanahu Teala onların malına bereket versin. Hem bu dünyada hem de ahirette onları hayırla mükafatlandırsın. Allahümme amin. Allah Azze ve Celle esirlerimizin esaret bağlarını çözsün. Rabbimiz mücahit olan kardeşlerimize yardım etsin. Rabbimiz cihat aşkıyla yanan kardeşlerimizin bu aşkına, bu ateşine bir su serpsin. Allahümme amin. Onlara bir çıkış yolu göstersin. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Sözlerde bir güzellik varsa muhakkak bunlar Allah ve Resulündendir. Bir çirkinlik varsa muhakkak bu da benim kendi nefsimden ve şeytanımdandır. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyh. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.